Ankara'da yaşayan Salih Kurar evine gelen trafik cezalarından bıkmış durumda. Çünkü aracı iddiasına göre cezaların kesildiği saatlerde otoparkındaydı. İtiraz da etti ama aracının trafikte olmadığını kanıtlayamadı. O da hakkını aramak için çareyi evine kamera yerleştirmekte buldu.
3 ceza geldi. Yeter artık dedim. Ben o tarihte 6.30'da evimdeyim. Aracım evin önünde yatıyor.
O evde oturdu, kullanmadığı aracına ceza geldi. Sonunda isyan etti.
Salih Kurar'ın aracına durduğu yerden cezalar geliyor. Cezanın geldiği 5 Şubat tarihinde aracını kullanmadığı halde makas atmış gözüktüğünden tam 1300 lira ceza yazılmış. Kendisinin iddiasına göre de bu ilk değil, daha önce de tam iki kez ceza gelmiş.
Kamera kayıtlarından baktığımızda aracım evin önünde yatıyor ve ben 6.30'da eve çıkıyorum. Ceza bana 8'e çeyrek kala geliyor. 1300 küsür lira. Son 6 ayda gelen cezada hiçbir resim yok, video yok, hiçbir kanıt yok. Yani şaşkınım.
Bir değil iki değil, cezalar binlerce lirayı bulunca Salih Kurar çareyi güvenlik kameralarını incelemekte buldu.
Apartmandaki kamera görüntülerini saniye saniye inceledi. Cezanın yazıldığı saatte aracın otoparkta olduğunu tespit etti. Şimdi o görüntülerle hukuki süreci başlatacak.
Bu gelen son cezalar 6 ay içinde ceza geldi bana. Yeter artık dedim. Yani 3000 liraya yakın ben belli dönemlerde her ceza ödemek yazık günah yani.
Salih Kurar cezaları ödemekten bıkmış durumda. Onun en büyük endişesi ise plakasına daha büyük cezaların gelebilecek olması. O bu duruma bir an önce çözüm bulunmasını istiyor.
Plaka benzerliğinden de yazılmış olabilir. Başkasının cezasını ben ödeyeceğim o zaman. Hukuki sürecini mutlaka devam ettireceğim. Arkasında duracağım.